Sıra dışı bir vizyona sahip olmak neden önemli olabilir? Önce küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. İTÜ Bisiklet Kulübü'nde bisiklet sürmeye dair sayısız bilgi edindim. Onlardan en önemlilerinden bir tanesi baktığın yere gidersin oldu benim için. Saatte 40-50 kilometre hızla yokuş aşağı giderken yayalara, bariyerlere değil de yoluna bakmak çok hayati bir öneme sahip. Bunu zor bir şekilde öğrendim ben ama bu ders ömrüm boyunca benimle kaldı aslında. Yakın zamanda eğlence şirketi Disney'in vizyonunu merak ettim, okumak istedim. 1928'de Mickey Mouse'u hayatımıza sokan şirket 2013'ten itibaren vizyonunu şu şekilde tanımlamış. Tüm dünyaya kaliteli, eğlenceli içerik sunabilmek. Eğer Disney'in böyle bir vizyonu olmasa bugüne gelebilir miydi? Mesela Amerika'nın güney eyaletlerinde başarılı olmak gibi bir vizyona sahip Disney acaba bugün nerede olurdu? Veya özetle Disney gittiği yere doğru bakmıyor olsa acaba bugünkü kadar başarılı olabilir miydi? 2023'ün oyun planı videosunda günlük manifestoya sahip olmaktan bahsetmiştim. Bu böyle her gün kendimize hatırlatmak isteyeceğimiz, kendimizin seçtiği değerlerin bütünüydü aslında. Başlangıçta benim için işte 10 madde, 15 madde, 20 madde olduktan sonra böyle 12 paragraflık uzun bir yazı haline geldi bu manifesto ve bunu kendime hatırlatmanın daha kolay bir yolu olup olmadığını merak ettim. Bunu araştırmaya başladım. Amerikalı genç bir yazar sayesinde vizyon tahtalarını keşfettim. Vizyon tahtalarının bir sürü farklı kullanım şekli var, oluşturma şekli var. İnsanlar hayal ettikleri yere ulaşmak adına kendilerini hatırlatıcı olarak kullandıkları bir araç olarak tanımlıyor bunu. Ben birazcık daha farklı inşa ettim ve sizinle bu spesifik noktaları paylaşmak istiyorum aslında. Bizim vizyon tahtamızın herhangi bir şirketin vizyon tanımından farklılığı aslında temelde garip olması. Zaten başkaları tarafından anlaşılır olmasına gerek yok ve sizin için hatırlatıcı olan görseller içermesi kritik nokta. Bu bir videodan ekran görüntüsü olabilir, bir filmin sahne kesidi olabilir, bir yazının sizin el yazınızla yazılmış hali olabilir. Bunların hepsinin toplamında aslında kendinize hatırlatmak istediğiniz görsellerin hepsini bir yerde toplayıp tek bir ana baktığınızda bir sürü şekilde beyninizi etkileme şansınız oluyor. Bir diğer önemli nokta bence vizyon tahtasında ulaşmak istediğimiz dağın tepesi değil de tırmanış yolumuzun olması. Bu bir çeşit böyle cilt bakım rutini gibi bir şey. Çünkü olmak istediğimiz kişiyi düşünerek koyduğumuz bu hedefler olmak istediğimiz kişiye doğru ilerlediğimize dair kanıtlar oluşturuyor bize. Dünyada hiçbir şey bunun verdiği duyguyu vermiyor. Hedefimiz hiçbir zaman bir dağın tepesine erişmek olmasın. Hedefimiz o tepeye erişeceğimize inandığımız adımları her gün atabildiğimiz günler yaşayabilmek olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.